Evet arkadaşlar, yeni bir çalışmayla e, tekrar sizlere merhaba diyorum. E, bir önceki videoda anlatmıştım. Sağlık nedenlerinden dolayı e, bu yıl e, bu işleri yapamayacağız diye. E, fasulye biraz bamyaya göre daha kolay olduğu için e, bu yıl bamya ekmeyeceğiz. E, hazırlamış olduğumuz bahçemize e, yaklaşık bir on sıra iki yüz elli üç yüz metrekarelik bir yere şöyle sıralarını belli ettim ben. E, yaklaşık bir, bir saat iki saattir uğraşıyorum. E, şöyle sıralarını belli ettim. E, olursa bu damlamalarda ana boru bağlarım. Sulama işlemini de onunla yaparım. on sıra e, beyaz fasulye ekeceğiz. E, geri kalan şu iki buçuk sıraya da, şu kenarda kalan iki buçuk sıraya da e, börülce fasulyesi ekeceğim. Bunları yine e, bir önceki yıldan biz ayırmıştık. Şöyle parlıyor, gözükmüyor ama buradan daha net gözüküyor. E, börülce fasulyelerimizi ekeceğiz. Şu iki buçuk sıraya. E, diğer ki on sıraya da şurada gene bir önceki yıldan ayırmış olduğumuz e, beyaz fasulyelerimizi ekeceğim ben şimdi. E, yavaş yavaş işleme başlayayım. Bittiği zaman tekrar sizlere gösteririm. E, damlama borusunun hizasına çekmiş olduğumuz kazma yardımıyla küçük çukura e, börülcelerimizi fazla derine gitmeden şöyle göstereyim sizlere. Ufak ufak aralıklarda şöyle sırayla dökerek gideceğiz.
Yine fazla derine, üzerine fazla toprak çekmeden fasulyelerimizin üzerine az bir şey toprakla kapatacağız arkadaşlar. Ee, ilk sıramızı bu şekilde ektik. Ee, diğer sıralarda ben gene aynı şekilde ekeceğim. Ee, bittikten sonra sizlere göstereceğim. Ee, iki sırasını açmış olduğum beyaz fasulyelerin çukurlarını e, şimdi üçüncü sırayı açacağım ben.
Fazla derin açmadan şöyle hemen her çukur arasında fazla boşluk oluşmadan yine bu şekilde sıraları oluşturarak fasulyeleri ekmek için yerlerini hazırlıyoruz arkadaşlar. Şöyle size kısaca göstereyim. Bu şekilde sıraları açarak fazla derin olmadan bunları tamamen açtıktan sonra ben tohumları ekmeye başlayacağım. dokuz sıra ben çukurlarını açtım. Ekeceğim beyaz fasulyelerin. Şöyle hemen onları da göstereyim sizlere. Görüyor musunuz bilmiyorum, şu şekilde. Her çukura aşağı yukarı üçer üçer tane tohum atarak çukurlar arası mesafede yaklaşık yirmi beş elli santim aralıkta boşluk bırakarak her çukura ikişer üçer tane tohum atarak işlemime başlıyorum ben.
E, iki sıraya tohum attım ben. E, diğer sıralara da böyle bu şekilde fasulye tohumlarımı atacağım. Ondan sonra da üzerlerini e, şu birkaç taneyi göstereyim sizlere. Şöyle fazla toprak gelmeyecek şekilde kapatacağım. E, bunları ben kazmayla kapatacağım. Şöyle e, bu şekilde üzerlerine e, toprak örteceğim. E, bittiği zaman işlemim sizlere tekrar göstereceğim.
E, bu şekilde işleme devam edip e, bugünlük işimi bitireceğim. E, evet arkadaşlar, yaklaşık e, bir beş altı saat uğraşın sonunda e, ekmiş olduğum börülce fasulyeleri ve beyaz fasulyelerim ekme işlemi bitti. E, bugünlük e, nasıl yapıldığını sizlere kısaca çekmeye çalıştım. E, işi yaparken de anlatmaya çalıştım. E, umarım faydalı olur. E, bundan sonraki aşamalarda e, eğer hava yağarsa e, sulamayacağım ama hava yağmazsa eğer, eğer e, sulama işlemi var birkaç gün sonra. E, damlamalarımı çektim zaten. E, bunlara ana boru bağlayacağım. Ondan sonra da damlamalardan suyu vereceğim. E, aslında ilk ektiğim zaman sulayabilsem daha iyi olacak ama e, şu an hava bulutlu. E, belki hava yağar, onun için şimdi sulamayacağım ben. E, bundan sonraki aşamalarda dediğim gibi sulama işlemi ve e, zaman geçtikçe ara çapalama işlemleri olacak. Şöyle yakından göstereyim sizlere. E, iki buçuk sıra ekecektim ben börülceyi ama üç buçuk sıra ektim. E, bu üç buçuk sıra börülce, e, geri kalan dokuz sırada e, beyaz fasulye, kuru fasulye yani. Alt taraf yine mısır oldu. Önceki yıllarda bahçeydi. Bu yıl bahçe yapamayacağız biz. Yapamayacağımız için de e, fasulye fazla bir uğraş gerektirmediğinden e, az da olsa e, fasulyemizi ektik. E, hayırlısıyla hava yağarsa biterler, büyürler. Hava yağmazsa da artık e, sulama işlemini gerçekleştireceğim ben. E, şimdi burada bizim çileklerimiz vardı. Onlara ben taşıma suyla sulama yapıyorum.
Şöyle tanktan bunlara su verdim. Sulanıyor bunlar. E, fasulyelere ben herhangi bir ilaç, gübre hiçbir şey kullanmadım. E, tohumlarım önceki yıldan e, artırdığım, ayırmış olduğum tohumlardı. Onları ektim. E, tarla hazırlığında herhangi bir ilaç, gübre tekrardan söylüyorum kullanmadım. E, bir yıl önce hayvan gübresi sermiştim buraya ben bahçe yapmadan öncesi. E, sağ üst köşeye bırakırım nasıl yaptığımı. E, takip edenler bilirler. E, takip etmeyenler için de oradan e, veya kanaldan bakarsanız bulursunuz nasıl ne şekilde yapıldığını. E, bugünlük benim işim bu kadar. İlerleyen günlerde sırasıyla ne yapıyorsam, e, ne şekilde yapıyorsam sizlere göstermeye çalışacağım. E, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımı beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. E, ben her zaman diyorum, bilgi paylaştıkça güzeldir. E, ben elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Yaptığım kadarıyla da sizlere göstermeye çalışıyorum. E, sizden gelen sorulara da bildiğim kadarıyla cevap vermeye çalışıyorum. E, herkese tekrardan hayırlı akşamlar diliyorum ve görüşmek üzere diyorum. Bir yandan da ben şöyle göstereyim, çileklerimi sulamaya devam ediyorum.